Best of Strike, Kerem kırk bir elli üç ve Psycho var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Evet,
Evet.
Merhaba.
herkes bir yer seçsin. Ben bu yerden gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Ben de buraya gideceğim.
Ben buraya gidiyorum. Hadi aşağı atlıyoruz. Rıt tıt. Hanım şunu atalak.
Evet, ilk ölüşüm.
<laughs> Öldü mü lan sen?
Ya ben ne söylüyorum? Bu burası benim yerim.
Bütün eşyaları alalım mı?
Al.
Hayır, burada birisi var.
Al lan. Be- benim yere mi geldiniz?
Taktik verip bütün eşyaları alma.
Yok, burada kimse yok burada benim.
Burada da birisi var.
Oğlum bir yer seçin yani.
Ben burada hep neyse aşağı düşüyorum ya.
Ok kullanma olsun mu?
Sen benim yerime mi geliyorsun lan?
Hayır, burası senin değil.
Ok kullanma olsun mu?
Çaprazlamaydı da benimki de.
Olsun.
Ama okta şey dikkatli kullanın ha, hepsini <laughs> hayvan gibi
Tamamdır, ölmedim.
Hepsini bir
<laughs>
atarsınız.
anda bitirmeyin okları.
Ben iki tane <laughs> atayım bir tane de.
Zaten bu bir oynayış. Aynen aynen. Öyle bir daha doğmuyor.
Dur, son deat diye bir şey çekeceğim. Baş son deat. Ölen bir daha doğmuyor.
Bütün eşyaları alalım mı, emin misiniz?
Al oğlum, istediğin gibi al yani.
Başka eşya var mı ki?
Ya sana bağlı, senin bölgen.
Ölen ölen bir daha doğmuyor. Ha.
Niye?
Anam ben aşağı ana.
Ha, ölen bir daha doğma.
Doğmuyor. <laughs>
Hayır oğlum, ben aşağı düşmedim, şey yaptım. Death point çektim ya.
Ya ne yaptın?
Aa, burası kimin? Burası benim değil. Death point çektim ben o yüzden. Olmuyor bir şey ya öyle.
Hadi başladık.
Dur şimdi burada şimdi ne yapacağız?
Ne yapacak? Karşıya gideceğim. Bak şurada yer var. Farkındaysan.
Kendi yerim burası, kendi yerim abicim.
Nerede lan?
Oğlum karşıya blok kurarak geçeceğim. Tabi vurmazsanız geçeceğiz inşallah. Şu kim?
Oğlum bu kim, kim vurdu lan bana?
Hadi be.
<clears throat>
Karşıya derken neresi karşı?
Ortaya.
Görmüyor mu? Aa, biri bana sıkıyor.
Oha, buraya mı?
mister Damage.
Allah kartopu atarım sana.
Blok kura kura.
Oo, headshot.
Aa, biri bana sıktı.
<laughs> Ben sıktım.
Sıksan ne olur?
Amaçsız mı oğlum ben, amaçsız. Hem dört mermim kaldı, o da kötü.
Hepsi açtın mı?
Ha.
<laughs> Bitti.
Ben setimi çekeyim.
Abi bitti benim ya. Kılıcım var bir de sword.
E biz, siz burasınız diye biz
Hmm, şuraya alalım.
Emre sen geçtin mi karşıya?
karşıydık.
He.
Blok kura kura mı?
Nasıl geçtin ya?
Hile yaptın değil mi lan?
Yok böyle yapmadım.
Hile yaptın.
Harbi yapmadım. Kandırdım, geçelim ki oğlum, ne geçeceğim.
Ya git ya. Geçmedi ki.
Potları içelim mi şimdiden acaba? Oğlum buraya nasıl kura kura geçeceğiz ya? Zor.
Bir kişiyi vurdum, ben cenaze verdim.
Biri bana sıkıyor ya. Sıkmayın. Gidiyorum geri.
Hadi be, alamadım. Aşağı kaçtı. Geri kaçtı. Bak bak bak. Oğlum şunu indirsenize, baksanıza gidiyor oğlum.
Kim o?
Berkay.
Ben gitmiyorum ki.
Ben gidiyorum ben.
Eee oldu.
Bak.
Bendim o.
O kim? Şu yandaki kim? Son Fire.
Ben, ben.
E şuradaki kim yol kıran?
Ben.
Al işte. <laughs>
Hadi geçin bro.
Mermi kaç?
on sekiz.
Oha, sana bayağı mermi gelmiş aga. Bana düşük mermi geldi.
Aa, kıçından vurdular.
Ben vurdum.
Maçın.
Help me.
Şurada şey var.
Lan o bu, bu ona vuruyor bak.
<laughs>
Evet.
Potları içsek mi ki ya? Ben bir pot içeyim. Bütün potları içeyim mi?
Anam oha onu kim attı? O, o neydi lan öyle?
Kuruyormuş kendine ya şey. Mekan kuruyor.
Hmm, ben kurarım abicim ama vurmayın dur. Şuraya bari kurayım ya. Yiğit bana oğlum çok kişi sıkıyor bana. üç kişi sıkıyor bana, üç kişi. Etrafa bakıyorum da üç kişi sıkıyor bana. Bakayım. Şurada iki kişi var. Berkay da şurada. Bana sıkacak. Oo, Kerem Reis'te kavga. Kerem Reis'te kavgalar. Oha.
Oo beş.
Lan Berkay ortaya gitti abi.
Gidemedim. Sıkmayın. <laughs> Kaç kaç kaç.
Hadi be,
Abi
Kaç kaç geri.
arkasından geçti.
lan.
Gördünüz mü?
İkisi de burada.
Uf, korkuyorum oğlum. Biri şimdi bana. Ben çok Eren'den korkuyorum.
Selam.
Atacağım video abi.
Önümden geçti. Önümden geçti.
Mermi bitsin.
Ya.
Ben dalmıyorum ki.
Oğlum ben sizin mermilerinizi topluyorum abi.
Oy.
Mermi nasıl topluyorum lan?
Ben vuruyorum, nasıl mermimi topluyorum?
<laughs> O doğru işte.
<laughs>
Kazma, sağımda bir kazma atlama yap.
Oo. Abi Yiğit. Yiğit abi ne yapıyorsun orada?
Ya <laughs> sen ne yapıyorsun?
Ah.
He?
İyi abi sen.
Açık.
Ben Berkay'ı hala göremedim.
Ben seni göremiyorum ki.
O bana bırakayım.
Bir an.
Berkay Reis.
Oh be, ne biçim gömüyorsunuz ya.
Ben vurdum.
Berkay Reis gidiyor.
<laughs> Hayır.
Gidemem, kaçıyorum.
Bu Eren'e gömüyor.
Oğlum bana vurmayın artık.
Abi altından kırıyor adamı ya.
İki saattir bana gömüyorsunuz ya.
Kaçtım.
Aa, bir şey miyiz ya?
Birisinin okusunu <laughs> okusunu aldım.
Ok nasıl alıyorsunuz Allah aşkına?
Yer.
Onun yanına gittiğin zaman alır.
Oy bir eşat.
Oğlum hep bana. <laughs> Yani. Uy bir de headshot bana. Uy bir de headshot bana. Harbi siz ne geçiyorsunuz arkadaşlar? Bu nedir ya?
Abi vurmayın, gelin ortaya gidelim.
Ya beyler bu oyun böyle bitmeyecek ama.
Yo.
Bak birisi bana sıkıyor oradan.
Ee, kaçtı.
Oğlum bak beni de ettirmeyin.
Lan bana kim sıktı?
Ben
Lan!
Uy aşağı.
Ben öldürdüm.
Hadi bakayım.
Ben vurdum.
Doğma yok.
Bana lan bana.
Doğma yok, hayır.
<laughs> Bana lan nasıl
Tamam.
Evet Eren öldü arkadaşlar.
geleceğim aga ben?
Bir de sonra duracağım, bizi bekleyecek.
Oo ben o zaman bitmez ki bu.
Sniper'ı gördünüz arkadaşlar.
Neyse ben fly'le açayım sizi izleyeyim.
Arkadaşlar. Ama bunlar yerinden çıkmıyor ki.
Ben sizi çekiyorum ha.
Çek bro.
E ne yapayım oğlum?
Aa!
Beni aşağı attınız.
Abi düştüm be.
Oğlum bu sıkıyor ya.
Bana sıkmayın ha.
Sıkıyor, kaç kaç.
Zombi var lan burada.
Yiğit de düştü. Yiğit de öldü. Evet arkadaşlar.
Yiğit de mi gitti?
Kerem'le teke tek kaldık.
Ben olsun gene yolumu kurayım öylesine.
P V.
Kerem.
Ah! O evet.
Oğlum.
Ben kazandım.
Kazanan Berkay Psycho.
Ya iki kişi bakalım.
Evet. Hadi en baş, hadi en baştan başlıyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Niye?
Bekle.
Herkes ölsün.
Görüşmek üzere. Ben abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ben en baş.
Beğendiyseniz bölümün devamı gelecektir. Ne kadar abone olursanız o kadar video gelecektir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.